Selam millet, bugün Bangkok'ta son birkaç günümüz kaldı. O yüzden ailemize ve arkadaşlarımıza hediyelik eşyalar almak için Chatuchak Market'e gidiyoruz. Ve bu geziyi sizinle paylaşacağım. Kıbrıslı Gezgin Tayland serisine hoş geldiniz. Ben Tayland'da on iki ay bulundum ve hemen hemen her yerini de gezdim. Bu yolculukta maymunları besledim, köpek balıkları ile yüzdüm ve tabii ki filler ile bolca vakit geçirdim. Güzel sahiller, zorlu dağlar, çılgın gece hayatı ve tabii ki adalar derken Tayland'ın altını üstüne getireceğiz. Bütün bunları ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve çanı tıklayın ki Tayland'ı benimle birlikte keşfedin. Şu anda Chatuchak Market'e ulaştık. Chatuchak Market'le ilgili bilgi bilginiz yoksa buradaki videoyu izleyebilirsiniz daha fazla bilgi almak için. Şu anda haritamızı aldık. Dünyadaki en büyük marketlerden bir tanesi olduğu için ve alışverişe başlıyoruz. Alışverişe başlamadan önce gelip bir şeyler yemek istedik. Ee, bir omlet, pilavın üstüne omlet sipariş ettik. Ee, bir porsiyon. Son altı aydır gezerken hep bu şekilde yerik. Bunun da sebebi para biriktirebilmemiz için. Çünkü uzun süre gezdiğimiz için, son yedi aydır, yedi aydır yolda olduğumuz için parayı dikkatli harcamamız lazım. Bu yüzden her yemek yiyeceğimizde sadece bir porsiyon sipariş ederek ve yarım yarım paylaşarak yerik. Böylece her, üç, her iki günde bir, üçüncü günü beleşe getirmiş duruma getiririk. Gezgin olduğunuz zaman en büyük karşılaşacağınız sorunlardan biri paranı nasıl harcayacağınız ve birçok şekilde parayı ziyade edebilirsiniz. Sizin için önemli olanı öne çıkarmanız lazım ve hem ona göre bir plan yapmanız lazım benim düşünceme göre. O yüzden biz yemekten kısarak, sadece bir porsiyon ile paylaşarak tatilimizi daha çok uzatmaya ve bu parayı daha ilginç yerlere harcamayı tercih ederek. Tayland'a ilk defa gelecekseniz veya para durumunuz iyiyse kesinlikle bu yemeği de yemenizi tavsiye etmem. Ne tadı var ne tuzu. Pilavın zaten hiçbir zaman sos kullanmazlar. Tamamen kuru. Pilav genelde tadını yanındaki yemekten alır. Ama Tayland'da tuz kullanmadıkları için omletin de bir tadı yok. Sadece yağ tadı gelir. O yüzden bu fish sosu kullanır ki biraz tat versin. Yani kesinlikle yemenizi tavsiye etmem. Ama en sık yediğimiz kahvaltılardan bir tanesi olmasının sebebi fiyatının ucuz olması ve diğer yemeklerin genelde çok soslu olması ve biz bunu sabah yiyemediğimiz için genelde omlet ve rice yerik. Ee, bu tarz şeylerin karşılaşacak, yani karşılaşmak çok normal gezgin olduğunuzda. Çünkü paranızı dikkatli harcamanız lazım ve ona göre seçimler yapmanız lazım. Bizim seçimimiz bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz siz gezgin olmak için böyle berbat bir yemeği sabah yemeği kabul eder misiniz? Yoksa yemek veya bu tarz lüks, hayattaki ufak lüks şeyler sizin için önemli olduğu için Kahvaltımızı yaptık, restorandan çıktık. Eğer Tayland'a gelecekseniz kesinlikle omlet, pilavın üstüne omlet yemenizi tavsiye etmem. Pilavın zaten burada bir tadı yok, yemeğinde, yemeğini yanında, yani pilavın yanındaki sostan tadını alır. Ama tuz da kullanmadığı için omlette de hiçbir tat yok. Sadece yağ tadı var. Berbat bir yemek ama ne yazık ki başka bir seçeneğimiz olmadığı için, daha fazla para harcamak istemediğimiz için genelde bu sabahları omlet ve pilav yerik. Ama yine de size tavsiye etmem. Birçoğunuzun bir porsiyon yemek sisteminin salakça olduğunu düşüneceğinizi tahmin edebiliyorum. Ama bizim için önemli olan bu hayat tarzını yaşamak, yani sürekli olarak gezebilmek. Bu da paramızı gayet dikkatli harcamamız gerektiğini gösterir bizim için. Ve o yüzden yemek yemek çok da önemli bir şey değil. Böylece daha sık yerik ve daha fazla yemek deneyebilirik. Aynı zamanda da para biriktirebilirik kendi gezmelerimiz için. Ama bu konuda sizin fikirlerinizi öğrenmek isterim. Eğer gezgin olmayı düşünüyorsanız bu tür lükslerden vazgeçebilecek misiniz? Bu tür kararlar verebilecek misiniz? Hem aşağıya yazın, biraz sohbet edelim. Normalde kaplumbağalar çok sıkıcı bir hayvan ama burada kaplumbağa satırlar. Ve o kaplumbağalar gayet canlı gözüktüğü için size de göstereyim dedim. Şu anda alışverişi bitirdik. Eve doğru gidiyoruz. Ee, biraz önce bahsettiğim konu hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazın. Hedefiniz var mı? Hedefinize ulaşmak için nelerden vazgeçebilirsiniz? Ve biraz sohbet edelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.